Selam millet, ben Furkan ve bugün sizlerle efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün evet, gördüğünüz gibi oyuna yenilikler geldi. Bunlardan bahsedeceğim ve videoya geçmeden önce alt taraftan videomu beğenip kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bildiğiniz üzere oyuna yenilikler geldi. Böyle otomatik bir şekilde yataklar kaplı oluyor ve yol yaparken de şöyle bir saniye, bu otomatik yol evet, aktifleştirildi. Hop şöyle gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde yol yapabiliyoruz ve gerçekten çok güzel. Ee, bunun videosunu çekmekte biraz geç kalmış olabilirim. Yani nedenini sormayın. Bu arada itemlar falan hızlı bir şekilde elde edebiliyoruz ve bu adamın seti bayağı iyi. Ee, bizi büyük ihtimalle alacak. Dediğim gibi arkadaşlar bu benim yeni kanalım. Yeni kanalıma like atıp kanalıma abone olursanız tabii ki de bir de bildirimleri açarsanız ufaktan çok mutlu olurum. Ee, destek destektir biliyorsunuz bu, yani şu anda craftrise içerik üretenleri bayağı az, yani sınırlı sayıda diyebiliriz. Onun için bize de bir destek verirseniz sevinirim. Kanka hadi ateş topu atma bak. Bozuşuruz. Gel kanka. Niye gelmiyorsun, gel. Hem. Sanırım şunu içmem, şunu da yemem gerekiyor. Ee, bir saniye tamam. Gel gel. Hayır hayır. Derken niye kendini aşağıya attın? Neyse. Bir de arkadan çılgın bu, yemin ederim bu çocuk çılgın bu arada. Ee, bunu nasıl kırabiliriz? Şu anda hiçbir fikrim yok. Tamam. Bir yükseldim yavaştan. Kanka bak kırıyorum, gel. Bu arada taktikleri neler? Hani siz de e, bunları bana yazabilirsiniz yorumlarda. Bu arada kanka çok güzel ölüyorsun. Lan. <laughs> Evet, bir an adamı bulduramadım ve hop şöyle kırmak istiyorum. Dediğim gibi bu oyunun taktikleri neler? Taktiklerini de yazarsanız sevinirim. Bayağıdır oyuna e, girmediğim için kendimi çok garip hissediyorum gerçekten. Bu arada bayağıdır video çekmiyorum ve özlemişim ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi otomatik yol yapıyordu, doğru. Hızlı bir şekilde adama, o bir dakika, aslında güzel taktikleri var. Yani oynadıkça gelişilebilir taktikleri var. Kanka <laughs> ya ne yapıyor? Dediğim gibi bayağıdır video atmıyorum ve gerçekten video atmayı çok özlemişim. Onun için bana destek verirseniz yani bu konuda çok sevinirim. Ee, geldin mi? Nerelerdesin? Yukarıdan mı geldin? Hmm. Şimdi bu arkadaşı nasıl öldürebiliriz? Gerçekten bu arada e, alışamadım. Yani biraz oynadım fakat alışamadım. Bayağı bana yenilikler garip geldi, zor geldi. Alışık olmadığım için o da e, neredesin <laughs> derken kafamı niye atlıyorsun deli? Hop tamam, ben bu adamı alırım ya büyük ihtimalle. Hop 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 hop. Bir dakika bir dakika. Kanka hayır. Ya hani tamam da elendin. Elendin yani, eline ne geçti? <laughs> Eline ne geçti? Kırmakla eline ne geçti? Dediğim gibi arkadaşlar oyundaki taktikleri bana yazabilirsiniz. Discord'uma gelmeyenler varsa bu arada yeni Discord'uma hepinizi bekliyorum. Ve bulunduğum loncaya da gelebilirsiniz. Güzel bir lonca. Yani pelerini falan var. Şu an bende gözükmüyor oyuna. E, R M vermeyi unutmuşum ama yani sizler de gelebilirsiniz. Discord'umda da yakında çekilişlere vesaire başlayacağım. Yeni kanalım. Biliyorum evet, yeni kanalımda izlenmeyebiliriz. Fakat her şeyi göze alaraktan yeni bir kanala geçtik. Umarım bizim için hayırlısı olur. <laughs> Ya otomatik yolu yapıyor. Bak ben bunu açıp kapamayı daha öğrenemedim. Yemin ederim daha öğrenemedim. Çok garibime geliyor. Hani normal Bedwars'a alışmışım. Bu bana bir tık fazla <laughs> geliyor.
Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni Discord'uma, yeni kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Aşağıdan dediğim gibi son kez ama son kez söylüyorum. Like atıp kanalıma da abone olup bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada bu videoya tam tamına elli like bekliyorum. Hoşçakalın ve bay bay.